Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videoda EBOB ve EKOK kavramlarını öğreneceğiz. Tek başına EBOB ve EKOK kelimeler bize anlamsız geliyor. Türkçe dilinde bu özel durum. Bu kelimeleri biz akronim diyoruz. Hatırlayın. T B M M. Bu kelime bir kısaltması. Bunun bir açılımı var. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Şimdi EBOB ve EKOK akronimdir. EBOB'un açılımı var. En büyük ortak bölen. EKOK en küçük ortak kat. EBOB bölene bahsediyor. Bölen sayının içindeki bir parçasıdır, bir çarpanıdır. Fakat aynı zamanda ortak var. Ortak bölen varsa demek ben işleme birkaç sayı almak zorundayım ve onların ortak aynı olan böleni bulmak istiyorum. En büyük de diyorsa o zaman tüm ortak bölenlerin içinde en büyüğünü bulacağım. Ondan EBOB bir sayı için bulunmaz. Birkaç tane için sayı bulunur. EKOK'a bak, EKOK'un içindeki vurgulayan sayı kat. Sen sayıları katlayacaksın. Ve yine ortak olduğuna göre bir tane sayı değil, iki, üç, dört, birkaç tane sayı katlamak zorundasın. Ve bu tüm katların arasından en küçük olanı bulacaksın. Şimdi EBOB ve EKOK bulmak için biz algoritmaları öğreneceğiz sizinle. Fakat ondan önce kavramının mantığı göstermek istiyorum. otuz altı ve yirmi dört sayılarını EBOB'u hesaplamamız lazım. otuz altı sayısının ve yirmi dört sayısının bölenleri bulacağım ve o bölenlerin içinde en büyük ortak olanı seçeceğim. Şimdi en küçük niye seçmek istemiyorum? Tüm sayılar bire bölünür. O zaman en küçük ortak böleni zaten bulmak problem yok. En küçük ortak böleni bir. otuz altı için algoritma oluşturuyoruz. bir çarpı otuz altı. Hatırlayalım. En küçük olan böleni arttırıyorsunuz. ikiye bölünür. iki çarpı on sekiz. üçe de bölünür. Tek tek arttırmanız gerekiyor. Çarpı on iki. dört çarpı dokuz. beşe bölünmez. altıya bölünür. altı çarpı altı. Dönme noktasına geldik. Algoritma bitmiş. yirmi dört için ilk satırda bir sayısı ve sayı kendisi unutma. yirmi dört çift sayı ikiye bölünür. iki çarpı on iki. Sonra üçe de bölünür. üç çarpı sekiz. dörde de bölünür. dört çarpı altı. beşe bölünmez. altıya döndüm. Dönme noktası algoritma bitmiş oldu. Ortak bölen, aynı olan, eşit olan bir var gördüğünüz gibi. Burası da bir, burası da bir. iki de ortak, üç de ortak, dört de ortak, altı da ortak.
Güzel. Başka ne var? on iki de ortak. Fakat bu ortak bölenlerden sana ne lazım? En büyük. Bir kere daha vurgu yapalım. En küçük ortak bölen zaten belli. Herkes onu bilir. bir. Ama en büyük ortak böleni bulmak için uğraşman lazım. Tüm bölenleri inceleyeceksin ve ortak içindeki en büyüğü bulacaksın. En büyük ortak bölen kaç oldu? on iki. otuz altı ve yirmi dördün E B O B'u on iki çıktı. Devam ediyoruz. EKOK. En küçük ortak kat. Kat diye sayıları büyütmem lazım. Sayıları artırmam gerekiyor. O zaman ortak kat sayıların üstüne çıkacak. Sayılardan daha büyük olacak. otuz altı için katları buluyorum. Birinci kat zaten sayı kendisi. Katlamak çarpmak demek. İkinci kat yetmiş iki olur. Üçüncü kat üç ile çarpıyorsunuz. yüz sekiz çıkacak. Dördüncü kat yüz kırk dört olacak. Devam edebilirsiniz. Beşinci kat yüz seksen olur. Ve böyle devam eder. yirmi dört için katları bulmanız lazım. Birinci kat yeni sayı kendisi yirmi dört. İkinci kat kırk sekiz. Üçüncü kat yetmiş iki. Dördüncü kat doksan altı. Devam ediyorsun. Beşinci kat yüz yirmi ve böyle devam edecek. Biz ortak kat istiyoruz. Tamam, inceleyelim. Ortak eşit olanları. Bakıyorum arası aynı yetmiş iki. Bakın sonraki yüz kırk dört olur. Bu da bir tane daha eşit kat. Eşit olan başka katları da çıkacak. En büyük ortak katı zaten bulamazsın ki. İmkanın yok. Ama en küçük ortak kat, ilk gördüğün ortak kat bizim örnekte yetmiş iki. O zaman otuz altı ve yirmi dört için EKOK yetmiş ikiye eşit olacak. Bu kavramının mantığı EBOB sayıların içindeki bir parça, bir ortak bölen ve en büyük. Çünkü en küçük zaten bir. Fakat EKOK kat. Kat olduğuna göre sayıların üstünde çıkacak. Sayılardan daha fazlası olacak. Gördüğünüz gibi bu yol çok uzun. Ondan daha hızlı yolları var. EBOB ve EKOK bulma algoritması. Bu da standart bir algoritma. Onu okulda öğreneceksiniz. Sayılar aynı olsun. otuz altı ve yirmi dört. Bu algoritma asal çarpan algoritmasına benziyor. Fakat aynı zamanda iki sayı üzerinde uygulayacaksınız. Asal çarpandan gitmek zorundasın. Onu unutma. İlk asallarınızı ezbere bilmeniz lazım. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi ve on dokuz. otuz altı ve yirmi dört ikiye bölünür. O zaman Bir arada ikisi de ikiye bölüyoruz. Fakat iki bizim ortak çarpan, onu göstermek için özel bir işaret koyabilirsin. Yıldız atabilirsin, yuvarlak içine alabilirsin. otuz altı önce ikiye böl, on sekiz oldu. yirmi dört ikiye böl, on iki oldu. Bu sayılardan en az bir tanesi ikiye bölünürse ikiye bölmek zorundasın. Evet, ikisi de çift, ikisi de ikiye bölünür. Yani ortak, bu da ikiye bölünür, bu da ikiye bölünür, ortak. Yıldızı attım. on sekiz bölü iki dokuz olur. on iki bölü iki altı olur. Şimdi bakıyorsun ki altı yine ikiye bölünür. Fakat dokuz ikiye bölünmez. iki bizim ortak bölen olamaz. Ben buraya yıldız atmıyorum. Çünkü dokuz değişmiyor. Aynı dokuz kalıyor. Fakat altıyı ikiye böldüğümüz halde üç buluyoruz. dokuz ve üç. İkisi de üçe bölünür. O zaman üç bizim ortak bölenimiz. dokuz üçe böl üç oldu. üç üçe böl bir oldu. İki sütundan da bir görmeniz lazım. O zaman algoritma bitmiş olur. Şimdi yirmi dördün altında biri gördün. Bunun için algoritma bitmiş. Fakat otuz altı sayısı için bölmeye devam edebilirsin. üç yine üçe böleceksin. Ortak olamaz çünkü bir üçe bölünmez. Yıldız atmıyorum. Ve bu sefer burası da bir gördün. Bu son noktası. EBOB bulmak için yıldızlı olan sayılar bir arada çarp iki çarpı iki çarpı üç on iki olur. EKOK bulmak için şu çizgiden sağ taraftan gördüğün tüm sayıları hiçbir tanesi kaybetmeden çarpıyorsun. sekiz ve dokuz. sekiz ve dokuzun çarpımı yetmiş iki oldu. Ve şimdi size daha hızlı bir yol göstermek istiyorum. Önceki algoritmanın daha gelişmiş hali. yirmi dört ve otuz altı bizim sayılarımız. Yine onların üzerinde göstereyim. Benzer bir şekilde gideceksiniz. Fakat asal bölenden gitmek zorunda değilsiniz. Ortak bölenden git. Şimdi yirmi dört ve otuz altı için ne kadar büyük ortak böleni görüyorsun, onu kullanabilirsin. Çarpım tablosunda bakalım, yirmi dört ve otuz altı ikisi de dörde bölünür. ikiden gitmek zorunda değilsin. Şimdi dördü gördün, dörde böl. Ama bu ortak olduğunu unutma. Onun için yanına bir işareti koy. yirmi dört bölü dört altı eder. otuz altı bölü dört dokuz olur. altı ve dokuzun da ortak böleni gördün. Bu da üç. Bu tarafta iki kaldı. Bu tarafta üç kaldı. Ortak böleni yok. Ayrı ikiye ve üçe bölünür. iki ikiye, üç üçe bölünür ve sonunda o zaman bir çıkacak. E bu hesaplayalım bu durumda. Yıldızlı olan sayıların çarpımı on iki oldu ve EKOK hesaplamak için tüm gördüğün sayıların çarpımı sana lazım. dört üç, iki ve üç çarpımı. Şimdi burası on iki, burası da altı, yetmiş iki oldu. Sonuçlarınız aynı çıkacak fakat daha hızlı onlara ulaşabilirsiniz. Çünkü tek tek asaldan gitmek zorunda kalmıyorsunuz. Bir kere daha göstereyim. iki yüz elli ve üç yüz. Normal algoritma uyguladığınız zaman çok uzun sürdüğünü göreceksiniz. Fakat ben direkt farkında oluyorum ki iki yüz elli ve üç yüz ortak olarak elliye bölünüyor. Bu tarafta beş kaldı, bu tarafta altı. beş ve altı hiçbir tane ortağı yok. O zaman beş sadece beşe bölünür. altı sadece altıya bölünür. Ve EBOB zaten gördüm bir tane yıldızlı sayı elli. EKOK hesaplamak için tüm gördüğüm sayıları çarpımı elli çarpı beş çarpı altı. beş ve altının çarpımı otuz, elli çarpı otuz bin beş yüz oldu. Şimdi EBOB ve EKOK kavramları kullanarak problemleri nasıl çözülür görelim. altmış ve otuz altı litre iki farklı sıvı birbirine eş ve litre cinsinden tam sayı hacme sahip şişelere konulacak. Şişelerden birinin hacmi en fazla kaç litredir? Farklı sıvımız var. Biz bu sıvıları altmış ve otuz altı, biz onları eş litrelik şişelere dağıtıyoruz. İstersen burası falan ikişer ikişer dağıtabilirsin. Değil mi? Burası da ikişer ikişer dağıtabilirsin. O zaman eş litrelik ikişer ikişer litre dağıtmış oldum. Fakat sana soruyorlar ki şişelerden birinin hacmi en fazla olması lazım. Acaba ikiden daha fazla bir sayı çıkabilir mi? Benim mantığım ne? Ben altmışı bölüyorum, parçalıyorum. altmış için bir bölen buluyorum. Aynı şekilde otuz altı da için bir bölen buluyorum. Fakat bu şişeler eşit. O zaman ben ne buluyorum? Ortak bölen buluyorum. Bir şişenin içindeki en büyük olmasını istiyorum. Bizim karşımıza ne çıktı? EBOB çıktı. otuz altı ve altmış. Gelişmiş yoldan gidiyorum. İkisi de altıya böldüğünü görüyorum. Bu tarafta altı, bu tarafta on oldu. altı ve on ikisi de ikiye bölünür. Burası üç, burası beş kaldı. Ayrı üçe ve beşe bölünür. O zaman bizim EBOB'umuz altı çarpı iki on iki olur. Demek her şişenin hacmi on iki litre eder. İkinci örneğe bakalım. İki farklı zilden birisi on iki dakikada bir, diğeri ise yirmi dakikada bir çalmaktadır. Bu iki zil aynı anda çaldıktan en az kaç dakika sonra tekrar birlikte çalar. Bu problemler sıkı sıkı göreceksiniz. Tekrarlı nöbetler, tekrarlı zil çalması, gemi seferleri, otobüs seferleri. Burası bir tekrarlama var, katlama var. O zaman bu problemlerde EKOK bulmak zorundasın. on iki ve yirmi için EKOK'u buluyoruz. Gelişmiş yoldan gidiyorum. dört ortak olarak görüyorum.
on iki bölü dört üç, yirmi bölü dört beş. üç ve beş birden hariç hiçbir tane ortak böleni yok. Ayrı üçe ve beşe bölünür. EKOK bulabilmek için tüm gördüğüm sayıları çarpıyoruz. dört çarpı üç çarpı beş. dört beş ile çarpsak yirmi, yirmi çarpı üç altmış oldu. Demek ki altmış dakika sonra bu ziller yine aynı anda çalmış olacaklar. Evet, devam ediyoruz. EBOB ve EKOK hesapladığınız zaman özel durumlar oluyor. Birinci, iki sayının EBOB ve EKOK çarpımı bu sayıların çarpımına eşittir. Önce EBOB bulmak, önce EKOK bulmak gerekmiyor. Sayıları birbiriyle çarp, EBOB ve EKOK çarpımı bulmuş olursun. Örnek olarak sayılar yirmi dört ve kırk. EKOK'u hesaplama, EBOB'u hesaplama direkt sayıları çarp. yirmi dört çarpı kırk bu değeri bulmuş olursun. dokuz yüz altmış çıkar. İkinci özelliğimiz, ünlem işareti koyuyorum buraya. Çok faydalı bir özellik. Sayılardan biri diğerinin katı olduğu zaman EBOB küçük olan sayısına, EKOK büyük olan sayısına eşit olur. Algoritmalardan EBOB ve EKOK bulman gerekmiyor. Şimdi bakın, beş yüz altmış yetmişe göre sekizinci kat eder. Ben EBOB bulmak istiyorum. EBOB en büyük ortak bölen. Şimdi beş yüz altmış yetmişin katı olduğu zaman beş yüz altmış yetmişe bölünür. Aynı zamanda yetmiş yetmişe bölünür. Her sayı kendisine bölünür. O zaman sen yetmişi alacaksın. O bizim en büyük ortak bölen olur. beş yüz altmış kendisine göre birinci kat. beş yüz altmış aynı zamanda yetmişinin sekizinci katı. O zaman en küçük ortak katı beş yüz altmış olur. EKOK katlama. EKOK sayılardan büyük çıkacak. Fakat katlı sayılar varsa en büyük olan eşit olur. yetmiş beş ve on beş. Şimdi yetmiş beş on beşe göre beşinci kat yapıyor. O zaman EBOB için en küçük olanı seçiyorsun. on beşidir. EKOK için en büyük olanı seçiyorsun. yetmiş beşidir. Ve devam ediyoruz. Üçüncü özellik, sayılar asal çarpanların üsleri olarak yazılmış verilir ve o zaman bu sayıların EBOB ve EKOK hesaplamamız istenir. EBOB'u bulmak için sadece ortak asal çarpanları alacaksın ve en küçük üssü kullanacaksın. EKOK'u bulmak için bütün asal çarpanları alacaksın ama bir kere yazacaksın ve en büyük üssü kullanacaksın. Önce EBOB'u hesaplayalım. EBOB ortak bölen. O zaman sen sadece aynı olan bölenleri kullanacaksın. Bak iki aynı. O zaman EBOB'un içinde iki olacak. üç de aynı. O zaman üç de olacak. Şimdi hangi üs kullanmak zorundasın? Şimdi iki üzeri dört yazsam iki üzeri dört on altı ediyor. iki üzeri iki dört ediyor.
A sayısının içinde sadece dört var bölen olarak. A sayısının içinde on altı yok. B sayısının içinde on altı var. B on altıya bölünür. A sadece dörde bölünür. O zaman ortak olarak sen küçüğünü alacaksın, dört alacaksın. iki üzeri iki yazacaksın. EBOB hesaplamak için üslerinden en küçüğünü seçeceksin. O zaman üç üzeri üç ve üç üzeri dört arasında üç üzeri üç seçiyoruz. EKOK hesapladığın zaman sen ortak kat istiyorsun. Bu kat sayılara bölünecek. Hem A'ya bölünecek hem B'ye bölünecek. O zaman o sayıları için de kapsaması gerekiyor. Onların tüm asalları için de girmesi gerekiyor. O zaman iki de alacaksın, üçü de alacaksın, beşi de alacaksın, yedi de alacaksın. Ve bu kat olduğuna göre tüm üsleri de kapsaması gerekiyor. En büyük üssü yazacaksın. ikinin burada gördüğümüz en büyük üssü dört, üçünün de dört, beş zaten en büyük üssü üç ve yedi tek başına olduğuna göre en büyük üssü iki. Değerleri çok küçük olursa hesaplayabilirsin. EBOB için hesaplayabiliriz. dört çarpı yirmi yedi, yüz sekiz olur. Fakat bu sayının değeri çok büyük olur. Onu hesaplaman gerekmiyor. Bir tık daha zor problemlere bakalım. yirmi dört santimetre ve altmış santimetre uzunluğundaki iki çubuk üst üste konulmadan uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı ve bütün parçalar eşit uzunlukta olacak şekilde kesilecektir. Buna göre en az kaç kesme işlemi yapılması gerekir? Evet, biz bu çubukları eşit uzunlukta kesiyoruz. Burası da x x keseceksin, değil mi? Burası da x x keseceksin. Fakat kesmek bölmek demek, parçalamak demek. Sen yirmi dördü de x'e böleceksin. Sen altmışı da x'e böleceksin. Kesme işareti ne zaman az olur? Parça sayısı az olacak. En az parça sayısı. Şimdi parça sayısı ne zaman az olacak? O zaman bir parçanın uzunluğu en fazla olması gerekiyor. O zaman en uzun bizim parçanın uzunluğu x. O zaman sen bu x'i en büyük istiyorsun. EBOB çıkıyor. yirmi dört ve altmış için EBOB'u bulmak zorundayız. altıya bölelim. Bu tarafta dört, bu tarafta on. İkisi de ikiye bölünür. iki, beş. iki ve beşin başka ortak böleni yok. O zaman ayrı ikiye ve beşe bölünür. EBOB'umuz on iki çıkacak. Demek bir parçanın uzunluğu on iki santimetre olacak. Şurası birinci tahta olsun, burası ikinci tahta olsun. Bakın birinci tahtada uzunluğu yirmi dört santimetre. Ben onu on ikiye bölsem iki parça bulmuş olurum. İkinci tahtanın uzunluğu altmış santimetre. Onu on ikiye böldüğüm zaman beş parça bulmuş olurum. Fakat bana ne soruyor? Kesme işlemi. Ve bu kesme işlemi parça sayısına bağlıdır. Eğer ben bir tane çubuğu bir kere kesiyorum, o zaman iki parça bulmuş oluyorum. İki parça Bir kesme. Fakat çubuğumuzu üç parçaya bölmek istediğim zaman iki kesme yapmak zorundayım. Gördüğünüz gibi üç parça varsa artık iki kesme var. O zaman kesme sayısı parça sayısına göre bir eksi çıkacak. İki parça varsa bir kesme işlemi var. Beş parça varsa dört kesme işlemi var. Topluyoruz ve beş kesme işlemi buluyoruz. Bir tane problemimiz daha var. Aşağıda verilen on iki santimetre ve on santimetre uzunluğundaki üstten görünümü dikdörtgen şeklindeki olan özdeş tahta parçaları başlangıç ve bitiş noktaları aynı hizada olmak şartıyla uzun kenarları çakıştırılarak bir yüzeye yerleştirilmiştir. Görselde verilen santimetre cinsinden x uzunluğundan değeri beş yüz santimetreden fazla olduğuna göre x'in en az değeri kaç santimetredir? O zaman beş yüzden fazla olan en küçük sayı. beş yüze, beş yüze geçecek ama ona en yakın, en küçük sayı olacak. Buradaki EBOB mu EKOK bulacağız aslında belli. Çünkü tekrarlama işlemi var. O zaman EKOK buluyoruz. on iki ve on için EKOK bulmam lazım. İkisi de ikiye bölünür. altı ve beş. Ortak böleni yok. EKOK hesaplamak için iki beş ile çarparsınız on olur. altı ile de çarparsınız altmış çıkacak. Demek ilk defa bu parçalar aynı hizada altmış santimetre sonra olacaklar. Fakat bizim yüzeyin uzunluğu beş yüz santimetre fazladır. Şimdi altmış santimetre beş yüz santimetreye göre daha az. Onu artmak zorundayız. Katlayalım, beş yüz üzerinde çıkmak istiyoruz. sekiz tane alsan hala beş yüze geçmedi. O zaman bir kere daha altmış santimetre ekleyelim. beş yüz kırk santimetre göreceğiz. beş yüz kırk santimetre beş yüze göre daha fazla ve en yakın beş yüze cevabımız bu. Fakat bu sorularda parça sayılar sorabilirler. Ne yapmak zorundasın? Bu birinci ve ikinci olan parçaları olsunlar. Birinci parçasının sayısı hesaplamak için beş yüz kırkı on ikiye böleceğiz. Şimdi altıya bölsek, sadeleştirsek altı ile doksan bölü iki kırk beş tane çıkacak. İkinci olan on, onar santimetre olan parçaların sayısı bulmak istediğim zaman beş yüz kırk ona bölüyorsun. O zaman elli dört tane olacak. Komple kullandığın parça sayısı doksan dokuz tane olur. Evet, vurgu yapalım. Bizim problemin istediği cevabı beş yüz kırk. Fakat kaç tane tahta kullandın sorarsa o zaman cevabımız doksan dokuz olur. Tamam, bu videoyu burada bitiriyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.